Antalya'da binlerce balığın ölümüyle ilgili valilik talimatıyla Düden Çayı ve civarlarında 5 adet atık geri kazanım tesisinde denetim yapıldı. Denetimlerde 4 geri kazanım tesisinin yıkama sularını yaklaşık 70-80 metre derinlikte yeraltı suyuna verdiği tespit edildi. Tesislere idari para cezası uygulanırken söz konusu deşarj noktaları kapatıldı.
Ondan sonra da
Antalya'da Düden Çayı kaynaklı olarak başlayan kötü koku ve akabinde yaşanan ve binlerce balığın ölümüyle ilgili olarak Antalya Valiliği tarafından başlatılan çalışma sonuç verdi. Antalya Valiliği tarafından konuyla ilgili yapılan açıklamada, Düden Çayı'ndan kaynaklı koku ve köpük kirliliği üzerine Antalya Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü koordinasyonunda Devlet Su İşleri 13. Bölge Müdürlüğü, Antalya Büyükşehir Belediyesi, ASAT Genel Müdürlüğü ve Kepez Belediyesi tarafından ortaklaşa çalışma yapıldığı bildirildi. Düden Çayı ve civarlarında 5 adet atık geri kazanım tesisinde denetim yapıldı. Denetlenen tesislerden 4 tanesinin yıkama sularını yeraltı suyuna verdiği tespit edilerek idari para cezası uygulandı ve söz konusu deşarj noktaları kapatıldı. Açıklamada ayrıca İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nce Düden Çayı Düden Şelalesi mevkiinde su kirliliğinin ve balık ölümlerinin nedeninin tespiti için sudan ve balıklardan numuneler alınarak incelenmek üzere laboratuvarlara gönderildiği bilgisi paylaşıldı.